Bizim yabancı kedi Toşo'ya kafa tutuyor arkadaşlar. Sesi duyunca aşağıya indim. Toşo. Ne yemiş bu? He? Yürek mi yemiş? Gel bakalım gel. Hayret, normalde Toşo parçalar onu da karışmıyor. Cingöz. Ne getirdin sen? Arkadaşlar bu güvercin mi karga mı acaba? Sanırım güvercin. Bir kedinin kurbanına uğramış demek ki. Cingöz de kalan parçaları almış gelmiş. Yakalayacağını zannetmiyorum da. Bu şekilde bulunca alıp getirmiş. Zavallı kuş maalesef ölmüş. Bunlar da buradalar. Ben de bir test ediyorum ne olacak diye. Sadece Toşo beni şaşırttı arkadaşlar. Yabancı kediye karışmıyor. Ne oldu Toşo? Bir bıkkınlık var Toşo'da ya. Öyle bir sindirmiş kendini. Bu kedi de çok kararlı arkadaşlar. Hiç pes etmiyor yani, cesaretli bir kedi. Pes etmesi için dayak yemesi lazım tabii arkadaşlar. Yani başka türlü bu şekilde devam eder. Çünkü birbirlerine üstünlük kurmaya çalışıyorlar. O başka bölgeden geldi arkadaşlar. Ama helal olsun yani. Bu zamana kadar hiçbir kedi Toşo'ya saldırmaya çalışmıyordu yani. Genelde kaçıyorlardı arkadaşlar. İlk kez gördüm. Bu kedi sadece Toşo'ya artistlik yapan kediler arasında. Acaba Toşo hasta mı? Olabilir. Belki biraz kırgınlığı vardır arkadaşlar. Çünkü bir özgüven eksikliği var yani belli hayvanda. Ya sen nereden getirdin onu? Mikrop kaparsın bak. Paylaşmamak için bazen getiriyorlar arkadaşlar. Ha, aynen güvercinmiş arkadaşlar. Bakın ayağında bilezik var. Evcilmiş yani bu kuş. Kedilerin gafletine uğramış ne yazık ki. Kediler avcı hayvanlar işte. Bunları da bilerek dışarıya koymadım. Şu an kapının önündeki görüntüleri almak için Toşo'dan dolayı arkadaşlar. Pencereyi kapattım. Ne yapacak diye onları izleyeyim dedim de. Daha sonradan Cingöz bu güvercini aldı getirdi arkadaşlar. Cingöz!
Fena bir hava var arkadaşlar. Soğuk esiyor. Yağışlı bir hava. Bir taraftan çok güzel oldu. Uzun zamandır yağmıyordu çünkü kuraklık vardı. Yağması çok iyi oldu. Dün akşamdan bu yana yer yer yağdı yani bayağı. Toşo, ne oldu? Toşo, hiç kalkmıyorsun da yerinden. Boynuz kulağa geçti mi yoksa oğlum? Yok arkadaşlar, bu kedi kararlı yani. Yalnız Toşo'nun gafletine uğramamış. Toşo'nun gafletini görmemiş daha. Hasta olabilir acaba, o yüzden mi? Karışmıyor. Normalde başına dikilirdi. Normalde arkadaşlar ben kavgaya kesinlikle karşıyım yani. Ee, yanlış anlaşılma olmasın. Sadece Toşo çok saldırgan bir kedi. Bölgenin lideri. O yüzden merak ediyorum ne yapacak diye. Uzaklaştırabilecek mi yani bu kediyi? Şu an için durum bundan ibaret arkadaşlar. Biraz da yağmur yağıyor. Toşo! Oğlum! Ne oldu sana? Korktun mu yoksa Toşo? Var var, eski özgüveni yok yani, bir tuhaflık var çünkü bu aralar diğer kedilere de pek saldırmıyor. Bir bıkkınlık mı var artık, yaşlanıyor mu? Toşo! Toşo baba! <laughs> Ulan Toşo. Bu kedi de bayağı cesaretli çıktı. Dayak yeseydi kaçardı her gördüğünde. Bu işler böyle çünkü bir kez yenilince. Gel gel. Toşo. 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 Yiyeceksin. Toşo. Toşo. Gel buraya gel. Sadece dikleniyor böyle bir. Kendisini şey yapıyor. Şimdi ben bunu çöpe atacaktım. Hangi çöpe atayım kararsız kaldım. Diğer çöpe atsam bunlar getirirler. En iyisi buradaki çöpe koyayım arkadaşlar. Birazdan tuvaleti temizleyeceğim zaten. Üzerine de toprak atarız. En azından o şekilde daha sağlıklı olur. Bunlarda tık yok. Toşo'nun yemeğini yemeye çalışıyor arkadaşlar. Yaş mama verdim biraz önce yabancı kediye hem de Toşo'ya. Sadece birer kaşık verdim arkadaşlar. Yabancı kedi kendi yaş mamasını yiyince Toşo'nunkine dadanmaya çalıştı şu an. Hayret. Halen tepki vermiyor. Bakalım ne olacak. Şu anda onun mamasını kokluyor. İlk kez böyle bir şeye şahit oluyorum. Halen tepki vermiyor ama pis patlayacak.
Şu an arkadaşlar yaş mamadan işte üç beş tane kalmış yerde. Bu kedi onu yemeye çalışıyor. Toşo'nun payına göz dikti arkadaşlar. Önüne koyduğumu anında yedi. Ben arkamı dönmemle yemiş. Toşo. Benden dolayı mı acaba çekiniyor? Hayret, Toşo'nun yemeğini yiyor. Ve karışmıyor. Sindirmiş herhalde Toşo'yu. Toşo. Normalde çok kötü bağırır. Çok cırtlak bir sesi var Toşo'nun. Bir şekilde kendini tuttu yani. Çok sabırlı. Yemekten hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Toşo'nun yemeğini yedi. Yine vereceğim ama Toşo'ya. Şu an yanımda yaş mama. Sadece test ediyorum arkadaşlar. Deniyorum yani, bu bölgenin lideri olduğu için. Garip geldi yani bana. Diğer kedi baskın çıktı şu an için. Kaçmıyor yani, korkmuyor. Tekrar bir yaş mama verelim. Bizim Kişo da geldi arkadaşlar. Şu an için Kişo'yu görmezden geldi. Yan yanalar da böyle bir koklaştılar. Arkadaki Kişo. Birazdan yaş mama da verelim. Karnını doyuralım. Kişo gel. Gel oğlum. Gel. Çok acayip musallat oluyor arkadaşlar. Uzaklaştırdım, tekrar geldi. Şu önüne koyduğum mamayı yine yemeye çalıştı. Toşo yerde oturuyor arkadaşlar. O şekilde bağırıyor, kabarıyor. Normalde diklenir. Ama hiç oralı olmuyor. Herhalde aç arkadaşlar. Biraz enerjisi düşük. Karnını doyurmasını bekliyorum. Ne yapacak? Safinaz. Biraz içeride kal kızım. Sen hep dışarıda yatıyorsun ama. Biraz da içeride dur. Dışarı zaten yağışlı, yağmurlu. Kalsın burada, uyusun. Alışkın değil ama arkadaşlar, dışarıya çıkmak istiyor. <laughs> Miyaplıyor. Masum, çok masum. Safinaz. Safinaz. Kızım. Hadi bak orada mama var. Ye. Yaş mama yemiyor arkadaşlar. Sevmiyor. Enteresan. Ariana yine aynı yerinde yatıyor.
Yakışıklı da aynı yerinde yatıyor arkadaşlar. Oyun oynadı. Yaş mamasını da yedi. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece yine biraz burnu tıkanmış. Bahadır'ın yeri güzel arkadaşlar. Tam köşeye sinmiş. Orada yatıyor. Tospik'in de burnu biraz tıkalı. Tospik. <laughs> Ses geliyor. Burnundan zorlanıyor. O kedi Toşo'yu sindirdi arkadaşlar. Biraz baskın çıktı. Şu ana kadar ilk kez bir kedi Toşo'nun önünden yemek aldı. Artı artistlik yaptı. Israrla üzerine üzerine gitti yani. E, sindirdi. Bilmiyorum Toşo artık yaşlandığı için mi böyle yapıyor? Başka mı kavga etmek istemiyor? Onu yakın zamanda göreceğiz. Şu an için o kedi kazandı yani. En son bahçe duvarından aşağıya atladılar arkadaşlar. Kişo gelince ben içeriye girdim. Yaş mama verdim Kişo'ya. Kapının önüne bir çıktım. Baktım yoklar. Ses geliyordu. <clears throat> Bahçe duvarından aşağıya atlamış Toşo. Kedi tekrar Toşo'nun peşinden gitmişti. Kavga etmek istemeyen taraf kesinlikle Toşo'ydu. Biraz da tırsmış gibiydi. Yani kavgadan çekiniyordu diyelim daha doğrusu. O yüzden beni şaşırttı. Eski Toşo'dan eser yok. İnşallah öyle de kalır. Kafasına o an saldırı esmişse yavru kedilere, dişi kedilere fark etmiyor. Bir anda saldırıyordu arkadaşlar. Bazen zarar veriyor tabii kedilere. Bu durum da benim isteyeceğim bir durum değil yani. Hoş karşılamıyorum. Toşo'nun elinden biz çok çektik çünkü. Toşo yine arkadaşlar bahçeye gelecek, gidecek. O kedi de belli ki bir dönem daha burada duracak arkadaşlar. Çünkü bu bölgeyi sahiplenmiş gibi duruyor. Bakalım bizim diğer kedilerden Pamuk veya yine bir siyah beyaz kedi var arkadaşlar. Tabii o benim kedim değil. Bakalım onu gördüğü zaman ne yapacak. Yalnız Kişo'ya karışmadı arkadaşlar. Dışarıda herhalde Kişo'yu görmüş olabilir başka bölgede. Tabii Kişo da arkadaşlar yani şimdi böyle baktığım zaman iki yaşında bir kedi saldırgan değil gibi görünüyor ama boşuna bölgeyi terk etmiyor yani. Aynı şeyleri Kişo da başka kedilere yapıyor olabilir. Sadece bu bölgede kavga etmiyor. O kedi de zaten Kişo'ya karışmadı arkadaşlar. Görünce yani gidip saldırmak istemedi. Şu an için durum oydu. Çünkü odak noktası Toşo olduğu için oralı olmadı yani. Baskın kedinin Toşo olduğunu biliyordu, farkındaydı. Ama o kedi de tabii arkadaşlar tedbirliydi. Saldırmak istemedi yani Toşo'ya. En son ayrıldılar arkadaşlar. Birbirine biraz bağırdılar. Toşo dediğim gibi oturur pozisyondaydı. Sanki kabullenmişti yani. Basıp gitti. O kedi de tekrar geri döndü. Bahçeye geldi.
İlerleyen dönemlerde arkadaşlar bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Çünkü ben kedileri yakından takip ediyorum. Böyle şeyler ilgimi çekiyor. Yani vahşi doğada da böyle şeyler var arkadaşlar. Büyük kediler de kendi aralarında bir hiyerarşi var sonuç itibariyle. Her bölgenin bir lideri var. Bakalım Toşo liderliği kaptıracak mı dışarıdan gelen diğer kediye? Çok iyi bir yağmur yağdı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz buralarda doldu. Şuraya kadar su birikintisi var. Mama koymuştuk. Biraz ıslanmış mamamız. Tam şu köşedeydi. Şuraya getirdim koydum. Fazla ıslanmamış ama biraz daha kalsaydı sıkıntı. Diğer kedilere de bakalım. Mickey'yi kötü pozisyonda yakaladık arkadaşlar. Normalde kaçıyor. Tabii yavaş yavaş alışıyor. Bizim diğer zıpırlar da burada yatıyorlar. Prensesin yavrularından Behlül burada. Bıdık burada. Bıdık şu an burada yatıyor arkadaşlar. Vicky. Kız Vicky. Mickeycan. Bakma öyle, bakma, korkma. Cingöz burada yatıyor şu an. Kutunun içinde arkadaşlar. Siyah beyaz dişi kedi. Neriman yok. Bayan Cüneyt yok. Çakır burada zaten. En son şu köşedeydi. Kartonun içine girmiş olabilir. Yağmur biraz fazla yağınca arkadaşlar su birikintileri de bahçeyi kapladı. Uzun zamandır yağmur yağmıyordu arkadaşlar buralarda. Yağması çok iyi oldu. Ben yağmuru seviyorum arkadaşlar. Sevmediğim tek şey rüzgar. Rüzgardan nefret ederim. Özellikle de çekim yaptığımız zaman da bize büyük sıkıntılar yaşatıyor. Bir taraftan da kedi tüyleri havada uçuşuyor. Kapıyı açtığımız zaman içeriye kedi tüyü giriyor. Şu an yağmur tam görünmüyor arkadaşlar ama bayağı bir şiddetli sayılır. Çok olmasa da iyi yani. Hem biliyorsunuz yurt genelinde de bir kuraklık vardı. Yağmurun yağması çok iyi oldu. En azından hem tozu pisliği kırmış oluyor, hem barajların doluluk oranı, su seviyesi yükseliyor. Dün bir, bugün iki arkadaşlar yağıyor böyle bu şekilde. Ara ara duruyor, tekrar hızlanıyor. Bazen çiseliyor, yavaş yağıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Yat oğlum yat. Sen yat. Hadi sen yorulmuşsun. Yat. Yat oğlum yat.
<laughs>